Gelme üstüme, sakın ha gelme, canım da olsun. Dur dur bekle bekle. iki dakika bekle. Ağzını burnunu kırdım. Şöyle bir on on tane vereyim diyorum. Ay gel buraya. Bu A V M. Ay ateş etme sakın ha sakın ha. Ağzını burnunu kırdım. A V M mermisini al üstüne. Bir videom daha olsun bari. Ben şimdi lazeri taktım ya. Rokba bir daha seninle yapacağım. Merak etme.
Team match, let's go.
Bu elden sonra tamam bir elden ranka geç.
Yok akşam yapacağım seninle, akşam. Akşam. Şimdi sırayla herkese tek tek yapacağım. Yetişeyim yani herkese.
Tamam. Adam olmazsa adam olmazsa o zaman Sami abi atarız bir tane. Ben de ben
Tamam abi, bence oda kuralım bir dahaki. Çünkü herkes oynayamıyor ya yayındakiler falan.
<laughs>
A V M çaktı bir tane Sami.
Oğlum izle izle. Sen bunu izle, güleceksin bak. Bak bak çok güleceksin bak bak.
Tamam abi bir de ben var ya kask yelek almıyordum abi.
Bak. Ay nasıl kulağından sıyırdı. Ağzını burnunu kırdım. Tıraş ettim.
Senin hatırına kask yelek almıyordum.
He alsaydın ki oğlum. He zaten almana gerek yoktu. Ben zaten botluk yaptım. Helal verelim bir iki el de ondan sonra sevinsin gözüm benim. Sevinsin ya gariban. Bir iki el verelim de. Şöyle bir on on tane vereyim diyorum. on tane. on tane bir verelim şöyle. Nereye saklandın oğlum? Heh, duydum sesini. Sesini duydum. Sesini aldım senin. Sesini aldım. Sesini aldım. Yani sesini aldım artık. Bundan sonrası bende. Bırak. Oğlum nasıl vuruyor oradan? Ağzını burnunu kırdım. Bırak oradan. Helal sana lan. Helal sana lan.
yüzde yirmi beş civarı bir hasar verdim. yüzde yirmi.
Evet. Ya fazla bir şey veremedik ona. Bunu hafife aldığım için böyle oluyor. Bak hafife aldığım için böyle oluyor. Benim A V M'me nasıl dokunursun sen? Aa beş tane mermisi var. Harcayamamış çocuk zavallı ya. Şimdi bana A V M gelmesin. Dua, <laughs> Dua et de A V M gelmesin elime. on tane mermim olacak sonra. <laughs> Ya. Oğlum saf ateş ettiğim yere niye çıkıyorsun ki? <laughs> Dur be A V M gelsin de ben sana soracağım hesabını. Dur.
Tamam abi onu vuramasaydım var ya yüzde otuz
Vallahi ya. Bot diyecektim kendime artık yani. Dur şurada canım da olsun. Ateş ediyor, beni gördü. Beni gördü. Heh, A V M'm geldi. Ayvayı yedin oğlum şimdi. Şimdi ayvayı yedin sen, gel buraya. <laughs> Gülme zamanı geldi. Oy kafa. Ay gel buraya. Bu A V M. Ay ateş etme sakın ha sakın. Ağzını bunu kırdım. A V M mermisini al üstüne. Üstüne A V M mermisini al. A V M mermisi üstünde kalsın senin. A V M mermisini almış. Heh, çok güzel. Süper. Bakayım sekiz tane A V M mermisi. Güzel. Hadi bir A V M ver bana, gözünü seveyim. Gözünü seveyim, bir A V M ver. Ay A V M mermisini git al. Git al git al hemen. Hiç kaybetme A V M mermisi. Sana da çıkabilir yani. Canım gitti ya. Heh tamam. Şimdi oldu. A V M mermisini almamış. Senin ağzını bunu kırayım. Benim A V M mermisini niye almadın? Neden A V M mermisi almazsın bana? Sen ne yapıyorsun orada bakayım? Sen benim A V M mermisini niye almadın? He? Niye almadın bakayım? Gelsin.
Oğlum bak gırgına takılıyorum ha. Sanma beni zorluyorsun sanma sakın ha. Sak sakın ha sanma zorluyorsun diye. Beni zorlamıyorsun ha, dikkatini çekelim. Ben biliyorum seni yeneceğim ama onun için böyle oynuyorum sen de kedi fare. Sakın ha beni yeneceğim diye heveslenme. Gördüm seni. Ay ya nasıl kaçırdım, eğildi ya. Senin ağzını burnunu kırayım, eğiliyorsun ya. Niye eğildin sen? O mermiyi al sakın bak, öldüğüm zaman mermiyi al, sakın ha mermiyi al. O mermiyi al sakın ha bak, almazlık yap, almamış ya. Ağzını burnunu kırayım seni ya. Bin bilinçli almıyor ha, ben sana söyleyeyim mi? Bilinçli almıyor. Kızdırdın beni. Yemin ederim kızdırdın beni. Parçalayacağım seni artık. Seni paramparça yapacağım. Seni parçalayacağım. Bitirdim senin işini. Sen işin bitti oğlum. İşin bitti senin. Sen bittin oğlum. Beni kızdırdın. Sen benim A V M mermisini neden almadın yerden? Sana söyledim halde niye A V M mermisini almadın benim elimden? Ha? Niye almadın? Sen niye almadın? Helal helal. Bir sağ bir sol yaptın, güzel kurtardın. Ama yenemezsin bak. Yenemezsin diyorum. Yüzde bir milyon sana. Beni yenemeyeceksin. Gördüm yerini. Yüzde bir milyon diyorum bak. O kadar garanti veriyorum. Lan ağzını burnunu kırdım bunu. Dur. Sen var ya sen bittin oğlum sen. Ağzını burnunu kırdım onu. Saklanıyoruz. Saklan, saklanıyor artık. Senin ağzını burnunu kırdım. Ciddiye bindi iş, tamam. Gel. Gel aha gel. Hadi be lan, vurdum o kadar seni kafana. Sen nasıl ölmüyorsun? Sen nasıl ölmüyorsun ya? Sen nasıl ölmüyorsun ya? Ağzını bunu kırdım bunu. Dur canım da olsun. Gelme üstüme sakın ha gelme, canım da olsun. Dur dur bekle bekle. İki dakika bekle. Ağzını burnunu kırdım. İki dakika. Bak şimdi ateş edebilirsin. Ateş et şimdi. Heh. Tamam. Tamam şimdi ateş edebilirsin. Sıkıntı yok. Rahat ol. Bana A V M lazım. Gördüm yerini gel. Gördüm yerini. Yerini gördüm gel. Seni gördüm yerini gel. Gel yerini gördüm. Ray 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 ray
Kamili.
ray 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 ray.
Alo. Türk marşı bittiyse cevap vereceğim mi?
Efendim video çekiyorum. Ağzını bunu kırdım Hüseyin'e. Ne dedin? Bir daha söyle.
Yenilmiyorsundur inşallah.
Yok ya. Ya bu adama nasıl yenileyim ya? Bu senin elemanı yetiştirememişsin ya bu kadar. Cık, yok.
O benim eleman falan değil. O hiç bizle alakası yok o çocuğun.
Aa.
Bir ara görsen söyle ismini falan değiştirsin yani.
Sizle alakası yok mu bunun? He, söyleyeyim öyle değişsin.
Bizim klanın yüz karası ya.
Bu yüz karası mı? Yazık ya.
Yüz karası abi bu. Bu bizim klanın en
Vallahi.
Hüseyin abi özelden bir şey yazacağım.
berbat, en iğrenç.
Bakar mısın?
Gel benimle de atacak mı? Gelen mi?
Atacağım atacağım sende de. Sende de atarım gel. Senin, senin adamı eziyorum.
Efendim Mustafa.
Bana dişli birisi lazım.
Tamam.
Team doesn't have a lot of time left.
Lideri gelsin o zaman.
Hile mi gelsin diyor. Bak. Hileyle, hileyle oynayacaksan. Aa, gel oğlum vur vur vur. Bak gel gel. Çabuk vur. yirmi iki saniye.
Hakan var işte. Bizim klandan illa benimle V S atacak Kabinle.
Gel gel bak yirmi iki saniye var. yirmi iki saniye var. Ha, vur beni vur beni. Ha.
Hakan ne haber lan?
Vur lan vur çabuk lan de oğlum çabuk on dokuz geçmen lazım. Neredesin? Vur çabuk beni. Vur lan vur. Adamın ağzını bunu kırdım, vuramıyor beni ya bu çocuk ya. yirmi yapayım. Evet. Bu arkadaş da böyle. Hüseyin senin eleman tıp ya. Ne diyeyim ya. Evet. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Öpüldünüz. Bekliyorum sizi V S'ye.